Fransa Başkonsolosluğu İstanbul'da bir iftar verdi. Davet sahibi Fransız Başkonsolos bir Türk'le evli. Türkçeyi iyi bilen, iyi konuşabilen Başkonsolos Yunus Emre'nin felsefesinden örnekler verdi.
Çocukluğunda Türkiye'de yaşadı, bir dönem İstanbul'da okula gitti, bir Türk'le evlendi. Fransa'nın yeni İstanbul Başkonsolosu Berhand Buchwalter iftar verdi.
Hepimizin takdir ve sevdiğimiz Yunus Emre. Gelin tanış olalım, sevelim, sevilelim.
Başkonsolos Buchwalter, İslamiyet'in Fransa'daki ikinci din olduğuna dikkat çekti. Laikliği Fransız bakış açısıyla anlattı.
Bizim inandığımız laiklik tüm dinlere eşit mesafe ve eşit saygı ve bunu ispatlamak için bu kutsal Ramazan ayı bir parça da olmak istedik.
Fransa Başkonsolosluğu'nun iftarına aralarında Doğuş Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Ferit Şahenk'in de olduğu iş ve sanat dünyasından isimler katıldı.
Türkiye ağırlıklı ortalama diye baksak her sene bir 7-8 milyar dolara yakın bir yatırım alıyor. Hala Avrupalıların yatırımı fazla, %60'a yakın bir oran Avrupalılardan geliyor. Bunun içinde de Fransa büyük bir öneme sahip.
Ramazan bizim dinimizin ve inançlarımızın en güzel aylarından biridir ve bu aylarda birliktelik pekişir.
Dünyanın buna ihtiyacı var. Fransa'nın ikinci büyük dini topluluğu Müslümanlar. Onlar da hep birlikte barış içerisinde yaşamak karşılıklı saygıya dayalıyor.
Bu yıl dördüncüsü düzenlenen iftar Beyoğlu'ndaki Fransa Sarayı'nda gerçekleşti.